Arkadaşlar selamünaleyküm. Karabaşçı Hasan Dayı kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız lütfen. Ee, bir önceki videoyu seyrederseniz daha iyi olayları anlarsınız arkadaşlar. Sabah biliyorsunuz bir tane bango indirdik ama ben hep telefonu bırakmadığım için elimden, elimin altından kuşu kaçırdım. Yapacak bir şey yok, kısmetimiz değilmiş. İkincisine gelince arkadaşlar, bir önceki videoda söylemiştim. Dışarıdan kuş almıyorum. İki dişim birbiriyle eş aldı diye. Sonra da onların yavruları çıktı diye. Onu şimdi size açıklayacağım. Arkadaşlar şimdi yavrusu eşsiz olan dişimizin biri bu. Deli Fişek'in eşi, biliyorsunuz Deli Fişek e, karda kaybetmiştik, daha gelmedi. Burada da ne zaman gitti yazıyor. Bakın bu o zamandan beri eşsiz. Ondan sonra bir yangın olmuştu biliyorsunuz, yan tarafımız yanmıştı. Bu sitede büyük bir yangın oldu. O zaman da on on beş tane kuşumuz zehirlenmişti. Şu beyaz dişimizin de şu beyaz dişimizin de eşi o zamanki dumanda zehirlenmişti arkadaşlar. Nasıl olduysa bunlar eş mi almışlar, ne olmuş? Yumurtladılar. Yumurtlamaları sorun değil, eyvallah. Yalnız yumurtaların ikisi de dolu. Ben sürmüştüm. Hatta altında bırakmıştım. Birini de sürmüştüm. Nereden biliyorum arkadaşlar? Çapar dişimiz. Bunun yumurtalarını arkadaşlar ben attım. Bu çünkü boş çıkacağını biliyorum. Ee, çapar dişimizin yumurtalarını ben ayırdım. Onu da dolu olduğunu nereden biliyorum? Çünkü iki üç kere bu erkeğimizle eşleşmişti arkadaşlar. Ona dayanarak da ben bıraktım ve e, yavrular çıktı. Bakın biri burada. Bunun kendi dur deli dur. Arkadaşlar biri de bu oğlumun altında, bakın. Burada. İkisi de büyüyorlar. Oğlum senin bebelerin çıktı mı bakayım, dur. Yok, bununkiler çıkmamış. Oğlum senin altında bir tane vardı bebe. Dur bakayım çıkmış mı? Evet arkadaşlar bu da çıkmış. Ee, senin altındaki çıkmış mı? Yok, bunlar çıkmamış. Arkadaşlar bu yumurtanın herhalde biri boş. Bakın herhalde anlayabiliyorsunuz. Şu dolu, şu boş. Al. Şurada bir oğlumuz var. Arkadaşlar bu da boş. Yani bariz belli ben boşum diye bağırıyor. Bakın buna iyi bakın arkadaşlar. Şimdi dolu olan yumurtayı size göstereceğim. Şunlardan bir tanesini alalım.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Simsiyah. Bunlar da iki üç güne kadar herhalde çıkar. Arkadaşlar sabah o bangoyu nasıl kaçırdım halen anlamış değilim ya. Şey, elimizden telefonumu bırakmamam, arkadaşa vermemem. Bizim bangoyu kaçırdık, sorun yok. Zaten bizim kaçaklı işimiz olmaz ama gelmişken de yakalasaydık fena olmazdı. Arkadaşlar şu yavruyu da yarışmaya sokacaktım. Ama ne yazık ki boncuğu düşmüş. Dur. Bakın arkadaşlar göz çeperine, gagasına görebiliyor musunuz? Gözler, gaga. Yapacak bir şey yok. Kısmet. Gelin bakalım. Gel. Gel. Bazı arkadaşlar öyle kuş mekaları diyebilirler. Arkadaşlar biz zevkindeyiz. Kaçaklan zaten işimiz olmaz. Giden gider, gelen gelir. Ya bir de geçen gün arkadaşlar şu döneyi, şu dönek diyorum, dolapçı var şurada. Görüyorsunuz. Şu. Onu da bizim Ömer Eğri kardeşimiz var bir tane. Ona hediye edeceğiz. Şunu. Ömer. Katır yüküyle parayı hazırla oğlum. En kral döneyi bozar, ben sana söyleyeyim. Şaka şaka arkadaşlar, bu hediye vereceğiz. Ondan da bir tane, biliyorsunuz benim beyaz beyazlarım, çaparlarım hep dişi. Ondan da arkadaşlar şu çaparı istedim. Allah razı olsun, hiç şey yapmadı. Tabi abi hemen göndereyim dedi, gönderdi. Arkadaşlar ilk defa kaç sene sonra kuşumun içine ilk defa bir kan gireceğim. Bakalım ne yapacak. O da çok güzel bir erkek. Herhalde görüyorsunuz arkadaşlar, yemyeşil yanıyor kuş. Gaga falan beyaz, göz beyaz. Bakın. İşte arkadaşlar bu eşyalan çaparla. Biraz sonra ben size onun da şeyini, öteki nasıl olsa kalkar. Bu hemen gider oraya yatar arkadaşlar. O zaman da ben size gösteririm.
Kızım. Şuna sana bir erkek gelemedi ya. Bir beyaz erkek yavru alamadık kızım, ne yapalım? Seni karabaşla eş vurduk ama idare et artık biraz. Burada biliyorsunuz arkadaşlar, kışın ben büyütmüştüm. Bu da iki kere yumurtladı, ikisi de boş çıktı arkadaşlar. Ben de anlamadım ya. Bu deli bir şeyin oğluyla eş bu. Göze bakın arkadaşlar, bembeyaz maşallah demeyi unutmayın ha. Banyo yaptı şimdi, kabarık duruyor. Şimdi Uğur'un kümesini açalım. Gel. Gel. Arkadaşlar Uğur'un kümesine bakalım neler var neler yok. Oo. Arkadaşlar şurada iki tane yavru var. Bunlar kırık baskalar. Bu maviler herhalde yumurtlayacak. Bunun bir tane yumurtası var. Bunların bir tane yumurtası var. Bir yavru baskısı burada var Uğur'un. Bir yavru baskısı da burada var. Burada da bir Mardin yavrusu var. Kardeşi de burada. Biz Uğur'u çaktırmayın arkadaşlar. Ben Uğur'u ne kadar Mardin'den vazgeçtirmeye çalışsam da arkadaş bir türlü vazgeçmiyor adam ya. Ama neyse ki bir çift. Bundan sonra zaten bir çift yavru almasına izin verdim. Bundan sonra yavru alamaz. Yavru süreceğim altlarına. Eğer öyle bir niyeti de varsa arkadaşlar aramızda kalsın. Onların yumurtaları gider, altına kelebek yumurtası gelir. Ben size söyleyeyim. Sonra bak demedi demeyin. Delifşek giderken ufacık bebeğiydi bu. Aynı e, büyük büyük şimdi dedesi, büyük dedesi, büyük dedesi. Büyük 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 dedesine benziyor arkadaşlar. Onu da aşağıda beslerken bilirsiniz. Arkasında parçası vardı. Bakın bunun da aynı parçası var. Aynı büyük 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 dedesi gibi. Banyo verdim kuşlara arkadaşlar. Banyo verirken suyuna mutlaka sirke dökün. Elma sirkesi. Hem kuşun ayağındaki, vücudundaki mikropları öldürüyor. Gagasında, gözünde ne varsa bütün mikropları öldürüyor arkadaşlar. Mutlaka ben her banyosunda koyarım. Sularına da koyarım gerçi. Bakın.
Elma sirkesi, ismini göstermiyorum. Mutlaka kullanırım. Ondan sonra arkadaşlar haftada bir semizotu veririm. Semizotu burada. Sularına limon sıkarım. Limonları burada. Bir de arkadaşlar size bir şey göstereyim. Bakın kendime boncuk yaptırdım. En son Özkan Güvercin ve Kuşçuluk kanalındaki Özkan elli tane yaptırmıştı hediye. Parasını verecektim abi, ne parası dedi ya, senden para mı alacağız dedi. Allah razı olsun. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın resmim var üstünde. Omzumda da bir tane karabaş var. Ben güneşten tam göremiyorum ama siz herhalde görüyorsunuz. Ben de sonra bakacağım gerçi de. Net mi değil mi arkadaşlar onu da bilmiyorum ha. Bakalım inşallah bu boncuklar da hayırlı olur. Böyle elli tane yaptırdım kendime. Heh, uç git de. Zaten bir tane erkeğe zor bulmuş Uğur. Senden başımızı belaya sok. Arkadaşlar şu öten erkek var ya. Şu. Şu öten erkekle bir tane de dişi var arkadaşlar. O hangisi? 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 O herhalde içeride arkadaşlar. Dur bakayım. Yok. Burada yok. Allah Allah. Ha şu şu. Arkadaşlar. Şu dişi erkek. Onu da Ömer Eğri kardeşim gönderdi. Allah razı olsun ondan. Arkadaşlar bakın bu erkeği gönderdi. Onları Uğur'a gönderdi arkadaşlar. Bunu bana gönderdi. Çünkü onlar bozalı dönüş kuşları. Benim kuşları asla katmam. Bu da çift karabaşlardan gelme çapar arkadaşlar. Çok güzel bir erkek. Bakın yemyeşil yanıyor. Simsiyah. İnşallah bunlardan bunu neye vuracağım? Bunu arkadaşlar bu dişime vuracağım. Bu biliyorsunuz Nazlı'nın kızı. O demin gösterdiğim yavru da arkadaşlar. Nazlı'nın kızının, bu bunun yavrusu. Bu beyazın yavrusu. Nerede o? Burada. Bakın arkadaşlar. Gir bakalım işte, sana içeride bakalım. Ömer Eğri bak, senin dolapçın bu.
Sana bir tane de semazen soyu alacağız veya bunu Özkan'a vereceğiz. Özkan'dan bir çift takım semazen soyu alacağız. İkisinden birini yapacağız arkadaş. Ömerciğim. Bakın arkadaşlar. O beyazın da yavru, verdiği yavru bu. Yani maşallah çok güzel ya arkadaşlar. Lütfen maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Daha sonra yine tabii videolarımıza devam edeceğiz. Ama bir önceki videoyu izlerseniz konuları daha iyi anlarsınız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.